Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda piyasa analizi yapacağız arkadaşlar. Çok kritik noktadayız özellikle Bitcoin açısından. Bu piyasada, bu kritik noktalarda nerelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Video içeriğine geçmeden önce değerli izleyenler, sizlere VIP kanalımın tanıtımını yapmak istiyorum. Şu an ekranımda Kasım ayının birinci haftasında yapmış olduğumuz işlemleri görüyorsunuz arkadaşlar. İkinci haftası, üçüncü ve dördüncü haftasında yapmış olduğumuz işlemleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemin içindeki pariteyi, işlem türünü, en düşük ve en yüksek kar oranını ve girmiş olduğumuz bakiye görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki giriş çıkış tarihini. Yapmış olduğumuz risk ve kasa yönetiminin nasıl olduğuna özellikle dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten benimle aynı stratejiyle ilerlerseniz çok güzel kazanabileceğinizi düşünüyorum. Ve çok makul bir fiyatta detayları Telegram'a gelip benden alabilirsiniz ve tabii ki sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Haydi içeriye. Şimdi Bitcoin'le başlayalım arkadaşlar. Burada daha önceki videolarımı izleyenler varsa buradaki roket hareketi başladı mı videosu olsun, piyasanın SBF'nin durumundan dolayı yani veya FTX çöküşünden dolayı piyasa ne hale geldi? Burada da bu videoda bunu anlatmıştım. Bu videoyu izleyenler olsun ya da burada mesela Bitcoin, Ethereum alış setuplarım olsun. Bu videoları izleyenler olsun. Zaten bunları biliyorlar ama hiç bilmiyorsanız bile burada 4 tane önemli noktamız vardı bizim arkadaşlar. Hemen bir özet geçelim. Şu alanın, taradığım alanın tamamının çok önemli bir alan olduğundan bahsetmiştim arkadaşlar. Bunlar bizim majör hatlarımız. Buradaki çizgiler de bizim minör hatlarımız arkadaşlar. Buraların aşılımı durumunda, yani pozitif senaryoda yükseliş durumunda buranın aşılımı çok güzel yükseliş başlatır demiştik. Buranın da kırılımı maalesef daha derin bir düşüşe sebep olabilir demiştik arkadaşlar. Şimdi burada şu iki nokta da hani buranın kırılımı buraya getirebilir, buranın aşılımı buraya getirebilir demiştik. Burası aşıldı ve burada geldi zaten. Gene dediklerimiz ne dediysek aslında çıktı arkadaşlar. Şimdi burada maalesef buradan bir red geldi. Çünkü buranın çok kuvvetli bir hat olduğundan bahsetmiştim arkadaşlar. Gene dediklerimiz çıktı. Bunu tekrarlamak istiyorum. Şimdi anlık piyasa hareketlerine göre, piyasa verilerine göre öncelikle 16.800 üzerinde 4 saatlik kapanışın gerçekleşmesi ve bunu iki kez yapması gerçekten güzel bir durum oldu. Maalesef içinde olduğumuz saat 3'te açılan 4 saatlik mum bir düşüş eğiliminde.
O da 16.800 civarlarından, bu bantlardan bir destek almış durumda. Umuyoruz ki burası kırılmaz arkadaşlar. Şayet burası kırılırsa belki buradaki turuncu çizgiden destek alabilir. Şayet alamazsa da artık 16.300 gözükür diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden anlık olarak 16.800 ilk önemli noktamız, daha sonrasında buradaki turuncu ikinci önemli noktamız arkadaşlar. Turuncu çizgi önemli noktamız. Anlık olarak peki ne bekliyorum? Açıkçası buradaki 16.800 kırılacak gibi duruyor arkadaşlar. Şayet kırılmazsa, yani ben beklentim bunun kırılması yönünde. Burası kırılmazsa tekrardan 17.000 ve 17.200 civarındaki majör direnç hattımızın deneneceğini düşünüyorum ben. Peki nerelere dikkat etmeniz gerekiyor veya hangi hareketleri bekleyip işleme girmeniz gerekiyor? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi tekrardan burası denenirse hacme bağlı olarak ve tabii ki momentum indikatörlerine bağlı olarak bir direnç yiyip yiyememize bakmanız gerekiyor. Bunda hani Telegram'dan gelip bana sorabilirsiniz. Açıklama kısmında linkimizi bulabilirsiniz değerli izleyenler. Şayet buradan kuvvetsiz hacimlerle veya düşük momentumla bir denenme olursa tekrardan 17.000-17.200 arasından bir short işlemi denenebilir. Ortasından direkt işte 17.100 civarından işlem açan bir kullanıcı zaten şu an 10x'te %15 kar oranında Bitcoin açısından. Şayet burası açılırsa, aşılırsa arkadaşlar pardon, retest halinde aşılır aşılmaz değil de tekrardan burayı destek haline çevirmesi durumunda long işlemler denenir. Ama burada şunu da söylemek istiyorum. Genel olarak günlük hatta baktığımızda son iki gündür güzel bir yükseliş eğiliminde olduğunu piyasanın görüyoruz. Ve tabii ki aylık kapanış geliyor arkadaşlar. Aylık kapanışta da tabii ki şu daha düşük zaman dilimlerine göre çizilmiş. Kapatalım. Aylık zaman diliminde de değerli izleyenler açıkçası 18.200 üzerinde kapanış gerçekleşmesi çok ciddi, inanılmaz güzel bir hareket olur. Ama dediğim gibi 18.200 şu an uzak bir noktada, bunu da söyleyeyim ama ay kapanışına doğru şuraya doğru bir hareket gelirse de şaşırmam, onu da söyleyeyim. Şimdi dominansa bakacak olursak, Bitcoin baskınlığına bakacak olursak önemli noktalarımızdan zaten artık Defalarca kez bahsettim arkadaşlar. Şu an Bitcoin baskınlık yüzdesi %40.10. 40.05 civarlarında bir destek noktamızın olduğunu söylemiştim. Gayet de müthiş çalışmış bir durumda. Hatta direnç olarak da çalışmış olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burası kırılırsa dominans açısı, dominans yüzdesi 39.55'e kadar gerileyebilir. Şayet bunu Bitcoin fiyatlandırmasıyla beraber yapmazsa, yani bu düşüş Bitcoin fiyatlandırmasıyla beraber olmazsa çok pozitif bir durum olur. Yani Bitcoin fiyatlandırması, Bitcoin fiyatı sabit kalıp veya yükselişte olursa ve dominans 39.55'e kadar yükselirse aylık kapanış 18.000'e kadar bile olabilir arkadaşlar. Hani o yüzden dominans açısından 40.31 ve 39.55 önemli nokta. Mutlaka buralara dikkat etmeniz gerekiyor. Şu an arada bir bölgedeyiz. O yüzden dominans açısından yükseliş veya düşüş açısından herhangi bir yorum yapamam. Çok da sağlıklı olmaz, tutarlı da olmaz açıkçası. Hani düşecek desem tamamıyla şansa söylemiş olurum bunu veya yükselecek desem tamamen şansa söyleyebilirim bunu. Ama şayet 40.31 aşılırsa tekrar bir yükseliş beklenir. Burada olduğu gibi ki ben buradaki turuncu çizgileri yaklaşık 3 aydır kullanıyorum. Hatta Haziran'dan beri kullanıyorum ben bu turuncu çizgileri arkadaşlar. Ne kadar istikrarlı çalıştığında zaten grafiğe baktığınızda anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Tekrar edecek olursam negatif senaryoda 40.31'in aşılması önemli bir nokta. Tabii ki Bitcoin fiyatlandırması çıkarsa çok başka bir durum olur. Pozitif yola doğru hareket ederiz ama Bitcoin fiyatlandırması sabit kalırsa veya düşüş eğilimine geçerse ve Bitcoin dominansı yükselirse çok negatif bir durum olur. Aynı şekilde tam tersi için de pozitif olarak söyleyebiliriz. Bitcoin fiyatlandırması sabit kalıp veya yükselişe geçerse ve dominans yüzdesi düşmeye başlarsa, özellikle 39.55'e kadar, yani buradaki noktalara kadar bir düşüş gelirse tadından yenmez müthiş ötesi bir hareket görürüz arkadaşlar. Total 2 endeks grafiğine bakacak olursak da burada kocaman bir alanımız var bizim. 600 milyar dolar ile 427 milyar dolar arasında bir alanımız var bizim. Bunu da şu şekilde yorumlayabilirsiniz. 520 yani turuncu çizgi aşılırsa 600'e kadar hareket beklenir. Burası kırıldı. Zaten 427 bantlarına doğru bir hareket beklemiştik. Dediğim gibi önceki videolarımı izlerseniz zaten bu beklentide olduğumuzu görürsünüz. Hatta Twitter'ıma bakarsanız Twitter'da da bu yorumumu göreceksiniz arkadaşlar Total 2 açısından. Burası kırıldı. Bu bantlara doğru bir hareket geldi. Umuyoruz ki pozitif senaryo devam eder ve 520 milyar dolarlara kadar bir hareket gözlemlenir arkadaşlar. O zaman altcoin'ler açısından da gerçekten yani Total 2'yi baz alan bütün altcoin'lerde ortalama %5, %11 yükselme görebiliriz. Kimisi %30, %40'a bile çıkabilir değerli izleyenler. Olabildiğince özet geçmeye çalıştım. 7 dakika olmuş, 8 dakikaya doğru geliyoruz. Yine anlatmadığım bir durum olursa veya aklınıza takılan bir soru olursa da açıklama kısmından Telegram adresimizi bulabilirsiniz. Telegram linkimize erişebilirsiniz. Telegram linkimizden de veya Telegram kanalımızdan da bana birebir olarak soru sorabilirsiniz. Elimden geldiğince gerek videolu gerek resimli bir şekilde sizlere anlatırım bunu arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Tekrarlamak istiyorum. Açıklama kısmından da Twitter, Discord ve Telegram adresime erişebilirsiniz. Kripto Cenneti ailesine de sizleri bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.